Herkese merhaba arkadaşlar. Stick War'un 4. bölümüyle karşınızdayız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Açıklama kısmındaki detaylı linklerden de maddi manevi tüm desteklerinizi iletebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler ve iyi seyirler. Bir önceki bölümde mağaradan bir geçiş yapmıştık. Buz askerlerle karşılaştık. Soğutucu yetenekleri olan, dondurucu özellikleri olan askerlerle karşılaştık. Çok rahat bir şekilde oraya geçtik. 2 teknoloji puanı kazandık. O teknoloji puanını ekonomi üzerinden madencilerin çantasını oynadık ve ekonomi haritasını açmaya başladık. Oradan ilerleyeceğiz. Bir sonraki takviyemiz eğitim hızlarını kısmak olacak. Şimdi bölüm 10'dayız. Hiç vakit kaybetmeyelim ve bölüm 10'a giriş yapalım. Oyunun sesini açayım ve anlatıcı anlatsın.
Guarding where X marks the spot on the map. Bring him to me, alive if possible. You'll have your general back to assist you with a swift victory.
Buz kaplı kaledeyiz. King Kral Zarek'in bir mesajı var bize. Liderlerini yakalayıp getirmemizi istiyor. Senden isteğim onların korumalarını yok edip, daha doğrusu haritanın işaretli bölgesine götürmeni istiyorum diyor. Ne yap ne et, hayatta kal ve generallerini bana getir. Değiş tokuş yapacağız diyor kendi generallerimizle. Esir takası. Gidelim o zaman. Maçımız yüklensin. Üstümüz çok kuvvetli. Spartalı ve okçu ağırlıklı gidiyoruz. 3 tane madenci basacağız. Ve sonrasında okçu ve Spartalı kombinasyonunu arttırarak akışımıza galibiyetle devam edeceğiz. Bir ünlem işareti yakıyor. Yine tehdit. Spearuslar. General. 1500 canı var. 500 altın 300 elmas maliyeti var. 50 saniyelik de bir. Yani 50 saniyenin sonunda arenaya giriş yapıyor. 30 hasarı var. Artı 5 eklenebiliyor. 27 saniyede bir vuruş hızı var. Spearus. Çok da büyük bir tehdit olmaz. Üçüncü madencimizi basalım. Toplamda 6 tane olsun. Hızlandır madencileri. Kristalim yok. Tam sıkıntı değil. Şimdi bunun elinde eleman var. Benim önce okçu basmam lazım galiba, değil mi? Neyse bir biriksin. İlk Spartalı'yı basalım. Sonrasında karar vereceğiz.
Tamam, bütün madenciler geldi. Şöyle bir hızlandırma yapalım. Gittikleri yere geri gelsinler. İkinci Spartalı'yı oyuna sürdük. Kule onun tarafında. Ona daha yakın. Ben bir kuleyi ele geçirmeye gideyim. Okçu geldi. Tamam, iki Spartalı bir okçu kuleyi ele geçirmeye yeter diye düşünüyorum. Artı olarak bulunan bir takviyemiz var. Saldır.
Forward.
Sen de gelmen lazım. Gelmedi. Gelmedi. Oradan da destek gelmedi. Ayrı neyse, capture'layalım burayı. Çıkar Spartalı'yı. Maden hızlandırması yapalım. İkinci Spartalı'yı basalım. Şimdi arka iki okçu basacağız. Tam öne takviye oluşturduk. Tüh, artı 10 altın için basamadım. Bastık, tamam. Şu anda bir 3 okçumuz oldu. Pardon, 4 oldu. Bir tane basmıştık. Üstüne 2 tane daha bastık. Bir okçu daha gönderelim. Güzel. 4 Spartalı. 4 okçu mu? Capture oldu. %20 artış. Lan 3 okçu mu varmış benim? Ha, tam 4. geliyor. Maden hızlandırması yapalım. 23 12. Dent dent dent. Bir mızraklı daha geldi. Tenant. Para yok mu? Bir okçu daha. Buradan bir tane basalım ve saldırıya geçelim.
Attack.
Nerede bizimki? Gelmedi hocam. Mesafe uzun. Oo, çok sayıda Spartalısı var. Anladım hocam. Keşke fulleseydik.
Light of the Not today.
Not today.
Abim hızlandırmasını fulle. Tamam, krallarını yendik ya. Çekil.
Defend.
Çekil çekil çekil. Çekil. İşte arkaya versin. Tamam. Defansta kal. Defansta kal. Ah.
Heal up.
Heal up. Fulle aynen. Hille. Hil önemli.
Light of the four.
Bizimki önde kalmış. Dondu çünkü.
Attack. Defend.
Gel gel gel. Gitme gel. Hil kazan gel. Hil basın dostum. Hil basın. Güçlendirin bizimkileri. Aynen öyle. Bir okçu daha. Hepsini fullleyin hocam. Hiçbirini boş bırakmayın. Her an hapşırabilirim, kusura bakmayın. Pardon. Bir mızraklı daha. Spearton. Hillensinler, göndereceğim. Canları da olsun, sağlık barı kazansınlar. Bir Spartalı daha. Aha, yeni gönderdi. Aa, bunun şeyi oymuş. Oyundayken şey yapıyor. Adam kesiyor. Öldün ama.
Attack.
Altınımız yok. Maliyeti artıyor sonra.
Heal up.
Ne oldu lan? Siyah ekrana girdik. Generalleri öldü herhalde.
Get on with it.
Evet, onu beni yalnız bırakıyor.
Spiros?
Speros.
I knew you were alive.
Hayatta olduğunu biliyorum.
Thera, you've grown powerful.
Tira.
I missed you, Spiros, but you left us.
Büyüdükçe güçlenmişsin. Seni özledim Speros. Ama bizi terk ettin.
I can explain.
Açıklayabilirim. Aha.
After
Dondu oyun.
things were good for a while, until your mother, a great woman, may the spears guard her soul, gave birth to you and the rest of the royal siblings. We as generals knew it wouldn't be long. Your father would rightly want his own heirs leading his armies. We begged your father to keep the old way, selection by the trials of superiority. He agreed, and in hindsight, the worst outcome. Archis, from the House of Archidons, was the first to lose their position. Next was Mera, from the House Merrick. One at a time, eventually we all fell. Even me, loyal to your father through two great wars. Adekai <laughs> could barely see over his shield. I didn't last long. I was defeated as if I were a child. Many of us became split by rebel recruiters. We were tempted by the prospect of taking back what was ours. I was sworn to protect the royal siblings, not to take orders from children. When Adekai was struck down in battle, surely it was my turn to step back in. Your father assigned Zagreus to lead. A boy who doesn't even train. He's never in school, and worst of all, doesn't believe in the way of the spear. Oh, that was the final splinter. I left to find my own way. Hundreds loyal to me followed. We were in search of the old ways. But what we were led to was something ancient, something magical, and it changed everything forever.
Evet.
It turns out we're not the only ones that got lucky.
Hala devam ediyor. Bitti mi? Bitti.
What will you do with me?
Şimdi bana ne yapacaksın diyor.
I'm so sorry, Spiros.
Çok üzgünüm Spiros.
That's up to my father.
Oh, thank you, child. Your mercy will not be forgotten.
Bunu unutmayacağım diyor. Bana gösterdiğin merhameti hiçbir zaman unutmayacağım diyor.
Will Zilaros be there?
Zilaros burada mı diyor.
I'm afraid so.
Sanırım öyle.
Then it's a death sentence.
O zaman benim için ölüm çanları çalmaya başladı diyor. Ana hikayesinde bayağı şey anlattı ama bütün önceliği galiba intikam almak. Yaşadığı talihsiz olaylar silsilesinde başkalarına karşı çok bilenmiş ve bunun karşılığında gözünü intikam hırsı bürümüş. Krallığa karşı kendi ordusunu bulup krallığa meydan okumuş. Bu nedir? %30'luk saniye başı. Önemsiz buz mızrak, buz saldırı. Evet, gazetemiz geldi. Anlatsın bakalım.
The Glacial Uprising under Spearos of the Speartons is now a chapter in the Order Empire's legacy. Integrating their glacial magic, we proclaim it for the collective good. Guided by our map, the next destination emerges, the wondrous woodlands. We venture forth, all thrive under the reign of order.
Evet diyor. Kralın emirleri. Glacial Uprising'in Speartonlar karşısındaki çöküşünü gördük diyor. İmparatorluğun yeni bir emri var diyor. Daha fazla büyücü falan filan toplamamız lazım diyor. Yeni haritada bizi Woodlands'e gidiyoruz. Orası da oldukça zorluymuş. Bunu bilgilendirmesini yapıyor. Geçelim bakalım odunculara. Sinematik var. Sinematiği geçti. 11. bölüm. Sinematiği niye geçti? Teknoloji ağacı var. Hemen bir eğitimlerini hızlandıralım. Ve 11. bölüme giriş yapalım.
You're entering the territory of the woodland tribes. Don't underestimate these archidons.
Ne diyor? Woodlands tehlikeli bir bölgeye giriş yaptın. Ama diyor okçular için burası da sıradan bir bölge diyor. Yine bir okçu bölümünü yok edeceğiz. Yok edelim. Play diyelim. Okçu bölümünü yok edelim. 3 tane madenci bas. O kule arkasında şeyi var bunların. Baskındayız anlaşılan. Yeni tehdit. Madencilerine dikkat et diyor. Madenci tuzağı. Madenci upgrade'i gelmiş. Madenci yükseltmesi. Bowyer trap. Tuzak var. İp tuzağı. Tamam, deneriz. İki tane spear ton basacağız. Arkasını yine okçu dizeceğiz. Arkada koşuyor birileri. Güzel, ilk elmasımızı aldık. Bir tur hızlandıralım. Hareketli olsunlar.
Çekil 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 kaç.
Man the fort.
Okçu geldi. Zehirli ok atıyor. Öldür onu. Öldür.
Defend.
Tamam. Güzel. Ya o kuleyi aldın yani. Yapacak bir şey yok. Oraya ancak bariyeri kırarsak ulaşabiliriz. Şu aşamada o bariyeri kırmak çok zor. Güzel para geldi. İkinci Spearton'u bastık. Üçüncüyü de basalım. Paramız varmış madem. Elmas ve para da şimdi yüklenecektir. Elmas yüklendi. Parayı bekliyoruz.
Man the fort.
Saklan. Vuramadı.
Defend.
Defansa çekil. Bir okçu gelsin. Tamam. İkinci okçuyu bekleyelim. 3 mızraklı gayet temiz. Hızlandırma yapalım. Güzel. İyice güçlendi bunlar ha. Bir 50 altına ihtiyacım var. Hadi hocam. Güzel. 3'e 3. Saldır. Saldır.
Forward.
Saldır. Vurmasına izin verme. Saldır. Güzel. Donduruyoruz. Bana tuzak atmışlar. Tamam. Ele geçirebiliyor muyuz? Mızrak. Oo, canı fazla. Bizimkiler hasar alıyor oraya dokundukça. Ama yıkmamız lazım. Benim de oradan bonus almam lazım. Bir madenci hızlandırması yapalım. Ele geçir burayı. Güzel. Şimdi yeni mızraklı gelecek. Saldır.
Attack.
Oo, indir okçuları. Dondu. Hepsi dondu. Öldür onları. Okçu bas. Öldür öldür öldür. Hiç bırakma hiçbirini. Güzel. Çok fazla tuzağı var. Bir mızraklı daha basalım. Madencilerini öldürün. Geri çekil, geri çekil.
Defend.
Geri çekil. Öldü. Tüh, yakalandı. Tuzağa yakalandı. Tuzağa yakalandı.
Birini gönder.
Man the fort. Attack. Defend.
Gönder. Bunu gönder.
Man the fort.
Bunu da gönder.
Man the fort.
Bunu da gönder.
Man the fort.
Yeni bir adam al. Biraz şey yapalım. Madenci hızlandırması. Bir spear tonunu daha basalım. Onlar canını tazelerken yeni kuvvetler de birazdan gelecektir. Buradan biz daha fazla seviye alamıyor muyuz? Şu an 2 galiba. 3 olmasını beklememiz lazım. Bir okçu basacağız şimdi. Tamamdır.
Attack.
Saldır.
Defend. Man the fort.
Geri çekil. Tuzağa yakalandı. Okçular vuruyor. Çok sayıda okçusu var. Geri çekil.
Man the fort.
Bir takviye kuvvet daha 30 oldu. Tamam, güzel. Geç takviye aldık ama olur bunlar. Madenci hızlandırması yapalım. Şu buz bana lazım çünkü soğutma çok iş yapıyormuş. Onu gördük. Okçu alalım. Bir okçu daha. Tam canını tazeliyor daha. Saldır.
Attack.
Tehlike var. Saldır saldır saldır. Bir okçu daha. Aa, daha fazla ilerleyemiyor. Mızraklı almamız lazım artık. Bir mızraklı aldık mı iş biter. Tam fulluyoruz çünkü ekipmanı. Madenci hızlandırması yapalım. Bitir, hiç bekleme orayı. Orayı bitir. %40'a çıktı. Güzel, çok güzel. Tak tak tak. Bitirdik işlerini. Oyunun sesini bir tık kısayım. Temiz, içlerinden geçti. Bravo size. Yalnız okçular sağlam vuruyormuş ya. Okçuların yeteneklerinden ben de istiyorum. Tuzak muzak atıyorlar. Evet, madenci yükseltmesi, madenci tuzağı. Yok, yükseltmeyi alalım hocam. Ekonomi açısından madenci yükseltmesi daha mantıklı.
Tuzak da kötü değil ama yani ne yapacağım duvar örüp ki onu merak ediyorum. Yani zaten okçular yıkıyor. Hepsi fazla sayıda okçu kullanıyor. Biz kendimize çalışalım. 12. etaba gidiyoruz. Upgrade geldi. Yükseltme geldi. Şimdi burada kule hasarına yani defanstaki okçuların hasarına oynamayalım. Bir tur daha yükseltme basalım. Tamam. Bir point daha istiyor bu. Working Chant. Madencilerin daha hızlı kazma vurmasını sağlayacak. %10, %20, %30 olarak. Heykelimizin canını 500'e 1000 olarak arttıracak. Toplamda 1500. Supply Package. Başlangıç kristalimiz 150'den 300'e, 75'ten 150'ye çıkacak kademe olarak. Ve bu neymiş? Import Salvager Smithy. Ha, bu her seferinde bana altın veriyor ya, onu yüzde olarak arttıracak. Ve ünitem öldü mü bana 5, 10, 15 aralığında geri altın verecek. Her kayıp yaşadığımızda. Bu da popülasyon oynuyor. Ordumuzun popülasyonu 5, 10, 15 bandında arttıracak. 7 point istiyor buraya ulaşmamız için. Tamam, bir sonrakine ata oynayabiliriz. Bir tur daha eğitim hızını fullleyeceğiz. Sonrasında atak oynayacağız. Tamam, burayı çözdük. Bir tane eğitim hızı için şey lazım. Bölüm geçmemiz lazım. Burada dur diyelim. Çıtır çerez ilerlememize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bölüm boyunca izleyen herkese teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Açıklama kısmındaki detaylı linklerden de tüm desteklerinizi iletebilirsiniz. İlerleyen bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.